Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Barut yabancı mekana geldi. Aslan parçası oradan bizi izliyor. İlk önce o aslan parçasının yanına doğru bir gidelim. Ondan sonra Barut'u bir indirelim arkadaşlar. Beraber. Böylece. Şimdi bu canavar e, çok e, hani böyle aslında adamcılığı adamına göre değişiyor arkadaşlar. Beni seviyor. Güzel bir köpek. Zamanında biliyorsunuz bunu sahiplenmiştik ama e, babası yani e, bu köpeği çok sevdiği için tekrardan bizden istedi. Tamam lan ateş. Babacık, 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 babacık. Hey, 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 hey. Tamam, tamam, tamam. Oğlum, hey oğlum, hey. Bunun karnını şimdi biz doyuruyoruz arkadaşlar. Sahibi kızının yanına e, gezmeye gitti. Onları ziyarete gitti. Gel babam, gel babam, gel babam. Hey, hey, hey. Aferin benim paşama. Birazdan senin yiyeceğini vereceğim, tamam mı? Arkadaşlar ben e, bunun bir ekmeğini vereyim ilk önce. Yesin. E, normalde ekmek vermiyorlar. Evin yiyecekleri var, artıkları var. Onlarla besliyorlar ama e, onlar şimdi olmadığı için bak şeyi gördü, barutu gördü. Gel. Gel, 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 gel. Gel babam, gel babam, gel. Gel. Al bak. Al bakayım. Şimdi bu ekmeğini bir yesin arkadaşlar. Ee, geliyorum gidiyorum onun yiyeceğini veriyorum. Sabah akşam buna bakıyoruz. Ee, ilk önce bir karnını doyursun. Ee, şu ortamı bir çeker misin, şu güzelliği, şu şeyleri bakın arkadaşlar, yapraklar neler nasıl dökülmüş. Çok güzel bir ortam. Ee, biraz burada yavaş hareket etmen lazım ki insanlar bunu böyle algılasın. Çok yani anlatılmaz ama arkadaşlar mükemmel bir sonbahar şeyi. <laughs> Tamam tamam oğlum, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Hadi ekmeğini ye, hadi. Ekmeğini ye. Birazdan yanına getireceğim senin. Arkadaş, arkadaşlar bu devamlı bağlı olduğu için burada arkadaş göremediği için hadi ekmeğini ye oğlum. Ekmeğini ye. Barutu birazdan yanına getireceğim ben seni. Şu bölgede çekebilir miyiz acaba? Aslında olabilir ya. Sen bak, zincir normalde oraya yetişiyor. Gördün değil mi? Sen tam şu bölgede durursan ben de barutu şuradan yaklaştırırım. Bu şekilde çekeriz. Az bir ekmeğini yesin de. Gel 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 Ateş. Gel oğlum gel oğlum gel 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 gel. Gel. Hadi ekmeğini ye. Oradan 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 geleme, oradan geleme. Tak, geldiğin yerden geç. Girdiğin yerden geç. Girdiğin yerden geç. Aha aha aha. Buraya da akmadı aman diyeyim. Burada da demir var. Vallahi bu iki demire de taktı, gel. Kamerayı tut. Bu iki demire de taktı, oraya araya girdi. Arkadaşlar.
Gel. Şuradan çağırayım da. Gel. Ha ha. Orada orada da şuraya şuraya şuraya. Gel var. Çek ateş. Aha yine ağaca taktım. Zibidi. Ağaca taktım. Vay zibidi var. Vay zibidi var. Gel bayım yanıma gel. Gel gel gel. Dur dur dur. dur. <laughs> Kabul. Gel bayım. Oğlum bu acayip doladın sen lan. Vallahi acayip doladın lan. Nasıl edeceğim? Alttan girdin, üstten çıktın. Dur. Alttan geçmen lazım. Alttan geçmen lazım. Hadi ileri git. Nasıl edecek? Alttan bir geç lan bunu. Alttan geç. Ha. Şimdi bir daha gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Ha, tamam. Dur, gel, gel, gel. Buradan gel. Buradan gel. Hadi çık. Çık oğlum. Anam çözene kadar bildiğiniz oraya düğüm attı arkadaşlar. Sen uzak dur buradan. Sen, sana şey yapabilir. Az uzak dur. Ee, aslında köpek e, adamına göre tavır alıyor arkadaşlar. Barut, anam barut atla, atlamış aşağı. <laughs> Dur oğlum dur. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Bekle, zinciri çözeceğim. Zinciri iyice bir elime toplayayım. Arkadaşlar o değil de ben yanlış yere girdim. O tarafa gitmemiz lazım. Arkadaşlar ateş günü oraya bir yere takıldı. Ben onu bir çözeceğim ama barutu nereye bağlasam acaba buraya yaklaşabiliyor muydu o? Şuraya ben bir bağlayayım bunu. Dur, dur, dur. Dur oğlum, dur, dur. Bekle. Dur. Bu bir dursun.
Oradan gel. Oradan gel. Oradan gel. Oradan yok mu oğlum? Dur, dur oğlum. Dur, dur, dur. Dur bakayım, dur. Oradan gel. Şuradan gel bakayım. Şuradan gel. Dur. Şuradan gel. Şuradan. Aha, aha, gel. Kopuş. Kopuş. Oradan gel, gel, gel. Aha, aha, aha. Gel, gel. Kopuş. Gel, gel. Şuradan gel. Tamam. Şuradan da geç. Dur. Şuradan gel. Dur. Yaklaş şuraya. Şuraya. Hadi. Otur. Az gevşettim arkadaşlar zinciri. Aha, tamam, gel, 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 gel. Gel, tamam, oğlum. Gel, gel, yanına gel, Barut. Barut, gel, gel, tamam. Tamam, tamam, bitti. Arkadaş, arkadaş, evet arkadaşlar. Sonunda başardık. Ağaca dolandı, demire dolandı. Hepsine dolandı. Ama sonunda başardık. Ee, tabii ki o canavar da güzel bir canavar. Hatta bak, canavar deyince aklıma geldi. İsmini canavar koyduyduk arkadaşlar. Ateş ateş deyip duruyorum. İsmini canavar olarak koyduk. Normal ismi Köpüş. Yani bu aile ortamında olduğu için Köpüş diye koymuşlar. Ee, ama biz canavar koyduyduk ismini arkadaşlar. Tamam lan babuş. Neyse arkadaşlar. Ee, videomuzu burada tamamlayalım. Ee, köpüş de yani canavar da ekmeğini yesin. Karnını doyursun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.